İçeri.
Ay teyze gel gel. Çocuğu da getirin, hoca sizi bekliyor.
Çekmiyorum, kapıyı çekelim ya.
Aha.
Tabii basar onu da çekmiyorum.
Ben seni
Gözükmüyor lan, güven gözükmüyor ya.
Bak neler var.
Bak.
Ay
İmam nerede lan imam?
Ay benim güzel kızım seni de teyzeciğim ben hamile kalıyorum. Bir de kocam kızıyor. Öyle değil mi? Yalansa yalandır.
Yalan ya.
İmam.
Yalan ya.
Bir de sertleşme sorunu var.
Evet, kudretli sert bir erkek olmak istiyordum.
Sen ne ya?
Ama ne yapayım biraz.
Sapık.
Kardeş, hocam bir faydası oldu mu?
Ha oldu.
Büyükledi, büyükledi. Hem okudu hem üfledi.
Hoca ya.
Hocamın şeyi kuvvetli.
Kaynar.
Neyi? Nefesi. O saat hamile kaldı. İnanır mısınız? Şimdi bir oğlum olacak.
Hocadan. Yani önce Allah sonra hocadan. Bak bu da kutsal limon. Bunları hıyarların üzerine güzelce sıkıp yiyeceksin. Günde iki hıyar. Yalnız hıyarlar soyulmuş ve sert olacakmış.
Hı. Başka?
Sizde bir iyileşme oldu mu?
Yo, ben aynı şekilde duruyorum. Hocadan. Ne yaptıysa hoca yaptı. Yüce Rabbim esirgememiş.
Hoca ya.
Her türlü gücü hocaya vermiş.
Ara sıra bana limon sıkıp duruyor ama hiç fayda etmiyor.
Ben zaten ekşiyi sevmem, beni buruşturuyor.
<laughs>
Oh be anne ya, görüyor musun ya? Ya Allah'ım şükürler olsun, yemin ediyorum mucize ya. Hoca bir okudu, tuttu ondan sonra durdu bir daha okudu. İşte ya yürüyorum ya.
Mucize yavrum, mucize. Hadi yürüyelim, koşalım, gidelim çocuğum.
Hadi, hadi gidelim anacığım.
Gel. Hoppa. Hoş geldin. Gel yavrum, gel. Gel bizim güzel çocuğum. Gel.
Hoca nerede lan hoca?
Şimdi geliyor.
İmam.
Şimdi geliyor imam. <laughs>
Abi böyle
Hadi buyurun hanımlar, hoca sizi bekliyor.
Hı.
Abi böyle
Hı. Allah senin belanı versin. Ha ya lan hoca. İmam. Daha daha.
Hani lan geldi mi imam?
Kaç tane
Bana tek.
Abla.
Gel
Abla bana verebilir misin?
gel. Oturayım aferin.
Allah seni davul etsin.
Abi size
Ha hoca geldi.
Nerede bir?
Lan geldi mi lan?
Yedim Muhammed.
<laughs>
Hoca diyor lan.
Buyur yavrum.
Ey yavrum.
Şimdi hocam benimle ilgilenmiyor hocam.
Ay senin kocan nasıl bir kocadır ki senin gibi bir afetle ilgilenmez. Tövbe yarabbim.
Bak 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 bak. Ne yapıyorsun lan hoca?
Hocam.
<laughs>
Hocam bana tekrar ilgi duyması için ne yapmam lazım?
Hoca beni mahvettin lan.
Allah Allah.
Bana da bir okuyup
Allah.
Yavrum ben sana
Kokuttu ya.
Ne?
okurum.
Hoca ya.
İmam mı?
Sadece sana okumam.
Aha tükürdü.
Seni gelmişine geçmişine ta sülalem gibi
Lan hoca, yedin lan beni. Yemin lan, yedin lan. Hey!
Karıştırma lan.
okurum. Ama ben sana üfleyemem.
Ben kendimi
Özür.
Ben sana üfleyemem. Çünkü benim şeyim sana yetmez.
Ne hocam?
Nefesim sana yetmez. Sana havalandırma lazım.
Büh. <laughs>
Sana vantilatör lazım. Sana vantilatör lazım.
Lan hoca, lan hoca, yedin lan beni.
Yavrucak. Şimdi şu suda, sularla
Hoca var ya hoca, imam, imam.
Hoca mahvetti bizi ya.
ben hocanın akıbetini görebilirim.
Düş yapma hoca.
Allah sen. <laughs>
Ay, şimdi.
Nasıl?
Ya bak şimdi. Şuraya bak. Şu bardağa, şuna bir bak.
Işkı.
Görüyor musun?
Görüyorum hocam.
Görüyor musun?
Görüyorum.
Görüyor musun?
Vallahi görüyorum hocam.
Ben ne görüyorum?
Mışkı.
Bardak hocam.
Fışkı.
Allah hoca.
Pardon hocam.
Bardağın içinde ne görüyorum?
Ha, su.
Mahvetti ya.
Lan hoca, yedin
Bardağın
Ulan hoca mahvetti bizi ya.
lan.
içinde kocam var.
Bardağın içinde hocam mı görüyorum hocam?
Evet, kocanı görüyorum. Koca takır taklamak yüzüyor bardağın içinde.
Bütün bunları suyun içinde mi görüyorum hocam? Kız konuşma, çarpılacaksın.
Lan hoca. Yedin lan beni kadar.
<laughs>
Allah seni kahretsin hoca. Düş yapma hoca. Ya, yedin lan beni gel hoca.
Ulan.
Lan hoca.
Mahvetti lan bizi.
Senin kocanın üstünde bir ağırlık var.
Ben miyim hocam?
Sen değilsin. Senin kocanın
Hoca ne diyor lan bu?
ölü toprağı.
Deme hocam.
Hoca kafayı yedi.
Kocan büyü altında.
Hoca beni yedin lan.
<laughs>
Bir Allah seni kahretsin hoca.
Öyle
Ne yapıyorsun lan hoca?
böyle bak. Tükürecek bak.
Yedin lan beni gel. Yedin lan hoca.
<laughs> Uy Allah. Aha,
Hoca, lan hoca yedin lan beni.
hoca düştü ya.
<laughs> Bu hoca ne konuşuyor lan? Ne konuşuyor lan hoca? Püh! Püh!
Kaldırmak lazım. Kaldırmak.
Kurban olayım kaldır hocam.
Yedin lan beni.
Kaldırırsa değil mi hoca kaldırabilir dediler.
Diyorlar, yedin lan.
Ben
Ya hoca diyorlar, yedin lan beni de.
önüme gelene
Hoca diyorlar, yedin lan.
Hoca bizi mahvetti ya.
ancak
Hoca sen beni mahvet.
Tüh.
Püh!
şimdi bu okunmuş bardağın içinde okunmuş su var. Bu okunmuş su okunmuş bardakta değil.
Hoca bizi mahvetti ya.
Hocam beni mahvetti.
Evinizin yakınında deniz var mı?
Var hocam.
Sabahın saat 5'inde denizin kenarına ineceksin.
Evet hocam.
Daha da yedin lan beni diyorlar, yedin lan
Okunmuş bardakta
<laughs>
beni.
onu sıyıracaksın. Açacağım bayıra. Ve sabahın ilk idrarını önce bu suyu içeceğim.
Yok. Yok da yok.
Geri kalan yani bardağın içine
Kokuttu be.
Allah.
Kokuttu ya.
Ki İmamla dışarıda hoca.
Hoca ya.
Yedin lan beni. Diyorlar yedin lan beni.
Birkaç damlasını bile ziyan etti. Kutsal bir şey bu.
Evet hocam.
Hoca ben ne yapıyorum lan? Beni mahvetti lan hoca.
<laughs>
Ya hoca beni mahvetti lan.
Ağzına kadar idrarla doldurduktan
Bak.
Hışır etti hoca ya.
evinizde bahçe var mı?
Var.
Var. Var hocam.
Ben seni bir altına
İdrarın geri kalanını
He hocam.
sikeyim hoca.
mesaneyi boşaltmak.
Bunun resmini çek lan.
<laughs>
Hocanın resmini çek ya.
Ya hoca yedin lan beni.
<laughs>
Ya ne oluyor oğlum hoca?
Dolaşın.
Gözümde korku vardı. Otur hele hatta. Sıfır.
Oo.
Yüz. Onu çektim mi bak.
Hocam Allah razı olsun da.
Çektin çektin.
Ben bunu deniz kenarında değil de direkt evde yapsam.
Çektim çektim anne.
Sen çarpılırsın vallahi.
Çarpılacak ya.
Sus da dinle. Şimdi tokmaklayacağım seni. Tövbe yarabbim. Yahu!
<laughs> Hoca hangi dağ indin lan?
Senin kocan çok sabahları intihar et.
Dağdan inmişler.
Ayı ya, ayı ya.
Ha yedin lan beni.
Dağdan inmiş ayı ya.
İnşallah hoca.
Düş yakamdan lan hoca.
Böyle karıştırayım diye hoca.
Gireceksin. Evet.
İbrahim.
Evet. Kocan
Ağzım mı hadi?
içsin, içsin.
Kahvenin içine de
Başka.
Fışkı, fışkı iç.
şey tersi koyacak.
Ne tersi hocam?
Dışkı dışkı. Hey yarabbim.
Eyvah.
Allah hoca.
Kokuttu ya.
Kim?
Dede.
Hoca.
Bu benim bornum diyor. Ben de vereyim mi hocam diyor. Ben seninkini de bornoz yapıyorum.
Ben onu nasıl çıkaracağım hocam?
Bunu da sen bilirsin artık. Şeyi büyütmesini biliyorsun.
Tabii hocam.
O kahveyi de için.
Evet.
Akşam duruma bir bak.
Evet hocam.
Ertesi sabah gene bir konuşalım değişiklik olmaz. Helal!
Vay ne diyor lan hoca? Vay.
Haydi bak.
Lan. Ne diyor lan?
Siz nasıl tanıştınız?
Hala sıçtı lan beni.
He?
Siz ikiniz nasıl tanıştınız?
Evet.
Hoca beni mahvetti lan.
Mahvetti ya. Hoca ya.
İmam mı?
Ya ama bak.
Herif.
Ha. Çorba içecek. Çorba. Fışkı içecek. Fışkı.
Evet.
Kaykayı nereden buldun lan?
Babam işte oğlum. Adı var mı?
<laughs> Babam işte lan.
Kuş. Kuş. Çekti mi?
Ya.
Çekti mi? Hocayı. Çektim. Çektim mi? Bakayım. Hadi.
Ha.
Bu ne? Anam! Anam! Çok biliyor. Anam çok kötü. Tuhaf bir tadı var.
Babam işte.
Vallahi sen içmiyor içmiyor. Bunun tadı olur.
Vallahi içme.
Aç aç bak çok güzel.
Ben bir kaşık aldım.
Tavuk suyu yap.
<laughs> Koktu ya.
Anam!
He.
Aç.
Anam! Anam!
Aç.
Ha. Kahve
Al şunu sen. Al şunu şimdi. Hüpürdete hüpürdete iç. Haydi. Oh. Oh. Haydi. Haydi.
Oh!
Ne oldu?
Anam! Anam!
Karıştırma.
Ana karıştırma. Kahve seni.
Baksana bu çok koyu.
Kahve mi içiyorsun?
<laughs> Anam!
Eyvah.
Anam! Tadı da bir tuhaf.
Hadi bakalım.
İç hadi iç. Sonra da bir niyet et. Kapat da ben de fazla bakayım.
Kahve falının hatırı için bunu içeceğim.
Ay.
Ama diyorum ki bak, bu kahve içilecek tatlı değil, yenilecek tatlı.
Çektim mi?
Çektim ya, güzel çıkıyorsun sen ya.
Anam! Hanımefendi.
Yok yok.
Bak kahveci bak. Hep.
Evet, kamerada çıktım ha.
Evet.
Ben çekmedim.
Hep bak.
Vallahi içi varmış senin. Oo, bir sıkıntın var. İşler iyi gitsin diye yırtınıyorsun ama hayat sert.
Varsa ben çekeyim.
Buraya el alalım. Tamam.
Ne yok lan?
İnşallah hocam.
Ama pis bir fal bu. Sana bir yol görünüyor.
Ne yolu?
Ayak yolu.
Aha hoca geldi.
Çekme, çekme ya.
Bizi çek bizi.
Aha hoca geldi. İmam.
Bak şimdi dayak atacak.
Hocam şimdi biz bu adamın akşam yatağa girdik.
Ya çekme ya.
Ne bileyim sonra bir
Tamam.
Bak bunu devrirsin bak.
şey becerdi zannettim ama yine beceremedi daha.
Bunu devirsin hemen devriliyor ha.
Ne yapayım?
Halıya devirsin çayı bırak.
Bakma çekme.
Her şeyi yaptım.
Her şeyi yaptım hocam.
Her haltı yedim.
Eyvah.
Her alsa yedim.
Ya yapma ya.
Kesin bir sonuç istiyorsan sana çok pahalıya patlar ay. Ay beni terbadan
Dede sana söyledi.
Bak geliyor, bornoz geliyor.
O don ne hocam?
He don bu. Karı donu.
He.
Dışarıda bir bakan karısı var.
He.
Aynur güzel bir karı.
He.
Onun donu.
He.
Ben bunu okuyacağım, üfleyeceğim. Senin bir şeyin yok.
Tüh, korkuttu be.
Girecek mabadına kocasını getirecek.
Amen.
İyi biz. Ben de çıkarayım mı?
Ben de çıkayım.
Evet, sen ikini de bornoz yapar.
Ben de bornoz.
Dur hocam ha.
Şimdi istiyorsan kesin çözüm.
Başka.
Bu sana çok pahalı.
Ya başka.
Bu gece senin kocana farklı bir hediye
Başka diyorum ya. Başka.
Daha bir var işte orada
vereceğim.
Yok hani başka başka.
Soğuk sıcak.
Benim tarafımdan ve de üflenmiş.
Ver.
Kocanın koynuna bunu sokacaksın. Bunu sokacaksın. Kocanın koynuna sokacaksın. Anladın mı?
Tamam.
Ya yapma.
Gel kızım, gel. Gel yavrum. Gel yavrum.
Buyurun hocam.
Senin hocam diyen dillerini yiyeyim yavrum. Gel senin okumuş şeyler olsun.
Çay, bak ben devriliyor.
Gel. Maşallah, maşallah. Bak hanım, kocanın koynuna
Onu niye çekiyorsun? Biraz
memnun edeceksin.
Tamam hocam.
Memnun edecek.
Tamam hocam.
Gene tamam dedi. Al şimdi bu karıyı kocanın koynuna sok. Eğer bir şey olmazsa yarın bana bir daha gelsin. Hadi. Haydi sen. Hadi.
Ama bak yani. Şarjı full de olsun öyle al. Bak çekerim. Çek.
Benim
Evet.
Anam anam.
Bir kişi gözledi.
Kız, sen ne güzel şeysin.
Bakıyor mu?
Ay, hemen kullanma. Hani başın ağrıyordu?
Tanıyor musun resmini? Kim o?
anasını babası
Böyle düdük çalan birisi, zurna çalan.
Yanlış anlama kardeşim. İzah ederim.
Toplamış kaldı şeyden yan.
görüşürüz.
Oo!
Ah! Hoca geldi.
Sen güzel oynuyorsun lan böyle. Aha! Eyvah, dayak yiyecek hocam.
Ne teşekkürü be? Ne teşekkürü?
Eyvah.
Senin yüzünden kocam beni kapı dışarı.
Of.
Bundan sonra ihtiyacım kalmadı.
Eyvah.
Hocam bu.
Eyvah eyvah. Eyvah.
Mübarek adama
Eyvah.